Evet arkadaşlar. Bugün benim de ilk videom olacak. Şimdi başla. Şimdi bugün sizlerle Dominatus Moderatus yapacağız. Şimdi iyi izleyin. Öncelikle yirmi tane beyaz bloğa ihtiyacımız var. Lütfen yirmi tane çıksın. Bakıyorum, evet yirmi dört tane. Semih gel peşinden. Gel kanka. Gel. Şopa gel. Evet. Şimdi ilk olarak bir Cultist Hood'a ihtiyacımız var. Çekil oradan. Çekil oradan. Heh. Cultist Hood dediğimiz şey şu. Görünüyor değil mi benim attıklarım? Göründü mü? Şimdi bu. Sonra transmog kristali. Şöyle transmog kristali şöyle göstereyim ayrı ayrı. Buna. Bir de yirmi tane beyaz bloğa ihtiyacımız var. yirmi. Evet. yirmi dört tane çıktı da. Şimdi. Bir dakika. Onu da dropluyorum. Evet. Şimdi geri sayım başlasın. beş dört üç iki bir ve ve bir dakika bir dakika olsun, macera yaratalım. üç iki bir. Evet oldu. Açıyorum. Açtım. Niye aldın? Versene şöyle. Tamam sen giy. Öbürünü bana ver o zaman. Öbürünü bana ver. Şşş, öbürünü bana ver. Aslında ikisi de benim de arkadaşlar. Olsun, çaktırmayın. Evet, o ona özel zaten. Şimdi ne yapalım? Videomuz bitti arkadaşlar. Başka bir şey yapabilirim. Bir dakika ben bir bakayım neyim var neyim yok. Başka bir şey. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi size iksirler aslında hiçbir işe yaramıyor. Karışım yapılabiliyor. Onu da göstereyim. Bekle sen burada Semih. Evet bir dakika yerim. üç tane yerim var. Evet. Şimdi deneyeceğim ne çıkacak diye. Mavi. Yeşil. Bir de kırmızı olsun bakalım.
Geliyorum ben. Senin çıkamadığın yerde. <laughs> Evet. Dur gel sen. Sen bu tarafa gel. Güzel mi kafandaki? Fazla alışma, geri vereceğim. Şimdi arkadaşlar kafama göre iksirlerle şimdi beş tane droplayalım. beş. beş tane kırmızı atsak. beş. beş tane de yeşil atalım. yirmi beş yirmi beş. Heh. Şimdi arkadaşlar. Buna hiç geri sayım yapmayacağım çünkü olacak mı? Ki olmadı. Bir dakika. Kırmızı yerine sarı alıp geliyorum. Sarıyla kesin olur. İnşallah yani. Evet, iki tane de sarım var. Ne yapalım Semih? Evet, yerim de yok. Almıyor. Niye almıyorsun? Evet. Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu anda videodayız değil mi bu arada? Evet. Aslında şu anda videoyu uzatmak için yap yapıyorum da çaktırma. Sen buraya nasıl çıktın kanka? Blok koyup kırmadın değil mi? Hayır. Videoda ben de görürüm ha. Evet. Sen orada bekle. Hemen geliyorum. Bir dakika. Introyu da koyarız bugün herhalde. Ya sen niye geliyorsun Semih? Düştün değil mi aşağı? Düştün değil mi? Evet, farkındayım, düştün. Geldi hadi çekelim şunu da. Bakalım ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Maksat macera olsun. Şimdi kafama göre droplayacağım. Vurma. Şş, vurma vurma. Çocuğum onun içine droplamam lazım. Evet, yeşil. Evet, olmadı. Neyse. O zaman boş ver gitsin. Başka ne yapabiliriz şu anda? Karışım yapıyorsun işte. Az önce yaptık ya karışım. Onun gibi bir sürü karışım yapılabilir. Anladın mı? O makineyi de öğrenmiş oldum. İsmi Microwave. Microwave. Mikrodalga yani.
Tabii ki oğlum. Adam proya. Dur bir dakika, bir dakika. Geliyorum ben oraya. Gelme buraya. Evet, ölmüşsün. Ruhunu gör. Başka ne yapalım şimdi? Evet, buz kaydırır. Ne yapalım? Hadi bir şey... Ya ne yaptın? Ne yapıyorsun arkadaşım? Arkadaşım. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar Flaming Cape yapabiliriz. Bilmiyorum, emin değilim. Neyin? Microwave'i açar mısın? Heh, anladın mı? Siz, neymiş, bir dakika geliyor. Heh. Düşündüm yapmış. <laughs> Evet anladım. <laughs> Evet şimdi çökemez. Kır, senin de o. Yani senin olacak. O yüzden al senin. Sana başka ne vereyim? Aa, tank verecektim sana, dur. Giyme onu ondan. Zaten onu vereceğin için. Al tanka. Aşağı atla. Evet, giy tankını şimdi. Dünyanın en müthiş tipi sende şu anda Semih. Evet, onu temelli verdim. Ciddi misin? Ne? Bilmiyorum, bir yerden kazanmıştım sanırım. Store'da yok. Store'da tank yok. Tank. Evet. Store'a girelim, ben de bakayım. Store'da tank yok değil mi? Bak bakalım var mıymış yok muymuş. Motor var. Bisiklet var. Starboard var. Ama o şey yok. Tank karnaval eşyası. O yüzden. Bak Semih, boşuna bakıyorsun. Ne demiştin sen? Shop'ta var demiştin sen sanki. Yoksa ben mi dedim shop'ta var? Evet, şimdi şöyle. Evet, bence de çok sıkıcı oldu. Neyse arkadaşlar. Hadi senin dünyana gidelim. Senin dünyan dünyanın en müthiş dünyası. Ve ben giremiyorum. Pullalım. Pulla.
Hala video devam ediyor mu? Evet arkadaşlar, dünyanızın kapısını hiçbir zaman açık bırakmayın. Semih gibi ortada kalırsınız. Ve ben de vardım. Ve sonra da Semih de kapattı kapıyı. Adam da World burada. Veremezsin de zaten. İmkansız. Aynen, bir daha sömürür mömürür. Bir de ondan mı uğraşacağım? Kafandakini verir misin şimdi? Evet göster. Emin misin? Ama benim pelerinime özel bir şey onun. O yarasalar. Beni pullamayı düşünüyor musun? Yarın. Bir de tankım var yani. Tankın özelliği hızlı koşturma. Ve mermi atıyor. Bölümün sonu. Ne yapacağım? Kapı var ya Semih arkadaşım. Ben sen kolay gir diye kapıyı açtım yani oraya. Senin çarına girdim, kapı yaptım. Ya Semih bu ne ya? Banyo yap. Kıracaktım da sen kızarsın diye kırmadım. Tuvalet vereyim mi sana? Tuvalet vereyim mi sana? Pulla. Dur ya da buraya attım ben. Ah. O bir chest arkadaşlar. Bilmiyorsanız öyle. O da chest. Onun ismi Highly Compostable Box. Tuvaletin de o banyonun yanına koy. Banyonun yanına koy. Çok sıkıştım, yardım et. Pulla beni. Niye?
Hayır beş yüz olsun. Tohum... Bir dakika. Durdur videoyu. Biraz sonra geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Az önceki tohum aslında az önceki sayı iyiydi ya. beş yüz otuz beş. Şimdi bakalım ne çıkacak. Rare değerli demek, nadir demek değil dostum. Bir dakika. Kilit vereyim, onu da ona koy. Yine de sömürürlerse şimdi. Ne gel? Evet, hep dur. Şimdi ben sana bir log vereyim. Bir dört tane small log. Yok. İki. Yok. Üç. Üç iyi mi? Yok. İki iyi. İkisini şimdi şey yap. Al. Alsana. Koy birini buraya koy. Koy. Koy dostum. Birini de şöyle koy. Şuraya. Heh. Şimdi buraya şeyi ekersin. Ek tohumları ben anlatayım neyin. Fire Hydrant seni zıplatıyor mantar gibi. Semih sen ek, ben söylerim. Eker misin şunları? Bu case kitaplık. Bunu anlamayan bence Bulletin board. Bir dakika, kulaklığım düştü. Bunu da arkadaşlar dünyanızda koyduğunuzda herkes dünyanız hakkında ya da herhangi bir şey hakkında herkese açık yorum ekliyorlar. Evet, ek. Ice buz kaydırıyor. Semih'in gıcık olduğu az önce şey işte. Bu sizi mantar gibi zıplatıyor. Ya mantarın mantarla aynı özellikti Semih. Ha, jellyfish. Herhangi bir balık ama hangi balık bilmiyorum. O benim verdiğim. Geliyorum. Gelemiyorum. Geldim. Hemen bakıyorum infosuna. Kapı.
Yok, kapı değil. Arka planmış. Evet, hiçbir şey. Aa, tohumu çıktı. Vallahi ektim buraya. Şimdi neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir dakika. Slash wave yaz şimdi. Slash wave. Biliyor musun? üç, iki, bir. Kazma olsaydı. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.